Yeni sezonda şampiyonluğa ulaşmak isteyen Galatasaray, Marcao'nun da Sevilla'ya satışıyla birlikte bir tık rahatladı. Başarı bonuslarıyla birlikte 15 milyon euroluk bir gelir elde eden Sarı Kırmızılılar transferde de gaza bastı. Okan Buruk'un raporu doğrultusunda önceliğini orta saha ve forvet transferine veren Sarı Kırmızılıların ilk hedefi Idrissa Gueye. Kadrosuna yeni orta sahalarda katan PSG'nin yeni sportif direktörü olan Luis Campos, kadrodaki oyuncu sayısını düşürmek istiyor. Fransız basınında çıkan haberlere göre PSG, bir yıllık sözleşmesi kalan Gueye'yi kadroda düşünmediklerini iletti. Gueye ile Galatasaray'ın dışında 3 Fransız ekibinin ilgilendiği, İngiltere'den de bir kulübün talip olduğu belirtildi. Gueye'nin de PSG'den bir yıllık alacaklarını istediği, Fransız ekibinin bunu ödemesi durumunda Galatasaray'ın 2+1 yıllık teklifine sıcak baktığı kaydedildi. Galatasaray Gueye ile bu hafta içinde sözleşme imzalaması bekleniyor. Galatasaray'da bir diğer transfer haberi ise forvetten. Forvet arayışları doğrultusunda listenin bir numarasına Haris Seferovic'i koyan Galatasaray, operasyonu tamamlamak üzere harekete geçiyor. 30 yaşındaki santrforla büyük ölçüde anlaşan Sarı Kırmızılılar, bu hafta Benfica ile masaya oturarak işi bitirmeye çalışacak. Galatasaray'da golcü harekatı hız kazandı. Sarı Kırmızılıların forvet adayları arasında ilk sırada yer alan Haris Seferovic için bu hafta Portekiz'e çıkarma yapılacak. Menajeri vasıtasıyla büyük ölçüde anlaşma sağlanan İsviçreli santrforun satın alma opsiyonuyla beraber kiralanması hedefleniyor. Daha önce Benfica ile görüşen Galatasaray yönetimi, Portekiz kulübünden gelen yeşil ışık üzerine yeniden harekete geçti. Sportif AŞ yöneticisi Erden Timur'un birkaç gün içinde Portekiz'e giderek, Seferovic'i önce Türkiye'ye, ardından Avusturya'ya götürmeyi planladığı öğrenildi. Galatasaray'ın hedefi, tecrübeli futbolcu için toplam 3,5 milyon euro, oyuncuya da senelik 2 milyon euro ödemek. Aynı zamanda İsviçre milli takımında da oynayan Bosna Hersek kökenli Seferovic, 86 milli maçta 25 kez fileleri havalandırdı. Portekiz kulübüyle 2 yıllık daha mukavelesi bulunan deneyimli santrfor, artık hem düzenli oynayacağı hem de şampiyonluk yarışı veren bir takımda görev yapmak istiyor. İlk yolcu Diagne. Haris Seferovic'in transferinde bu hafta beklenen olumlu gelişme yaşanırsa, eldeki golcülerden topun ağzına konulacak isimler olacak. Bunların başında ise Diagne geliyor. Teknik direktör Okan Buruk'un, Senegalli futbolcunun kamp performansını yeterli bulmadığı ve gönderilmesine sıcak baktığı öğrenildi. Sarı Kırmızılılar, Seferovic'in dışında bir de yerli forvet takviyesi yapmaya hazırlanıyor. Ancak yerli isim üzerinde acele edilmeyeceği gelen haberler arasında. Kaynak Fanatik ve Habertürk.